Kendime...
Murat bir şey soracağım sana.
Efendim?
Kanka bu troll slotunda Great Bread çıkıyor mu?
Ney slotunda?
Troll slotunda.
Hayır.
Kanka G M galiba Great Bread atıp kesiyor oğlum burada. Baksana bir benim yayına.
Siktir lan.
Baksana oğlum buraya Great dolu amına koyayım. Glutton glutton kesiliyor. Felankor düşmüş az önce.
Ciddi misin?
Ey Entity Game. Baksana oğlum yayına bak. Aha Vraç oldu. Bak bak canı gidiyor bak.
Dur dur geldim.
Oğlum bu nasıl bir kosp? Bu nedir?
Ananı sikeyim.
Kanka harbi lan ifşa kanka.
Ananı sikeyim.
Yakaladım beyler.
Ananı sikeyim. Dur dur yayını gösteriyorum. Aç. Ha siktir.
Açık açık.
G M kesiyor.
Harbi lan kanka. Yemin ediyorum.
Ye- yemin ediyorum G M kesiyor. E, görmüyor mu Zion'u?
Bak bak bak.
Görmüyor mu Zion'u?
Zion yayın açın arkadaşlar.
Bak burada Great var bir tane.
Oğlum Zion'u görmüyor mu G M?
Oğlum ne bileyim baksana. dört saattir böyle.
Aa.
Felankor düştü az önce. Felankor'u da kesmişler. Bak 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 al bak bak buna vurdu.
Ciddi misin?
Buna vuruyor. Gördün mü?
Oğlum. Aa. Nasıl oluyor lan?
Ben vuramıyorum ama kanka.
Sen vuramıyor musun?
Yok.
Ha siktir. Ne oluyor lan?
Beyler.
dört saattir böyle kıtlalar yapmış alttan birisi.
Sol alta bak, sol alta bak. Kim var orada? Sol alta bak. Aç sol altı. Kaan.
Sol altta isimlere bak. Sol alttaki isimler.
Soldaki isimleri aç. Kaan isimleri aç adam çıkmadan çabuk. Yenile hemen. Sayfayı en sona götür geri çek. En sona getir sayfayı geri çek. Sayfayı en sona getir geri çek. Öyle değil lan. En soldaki biri biri.
Nasıl lan?
Çek sona, çek sona. Lan oğlum çeksene iki üç dört beş diye git.
Vuramıyorum.
iki üç dört beş diye git.
Ha şöyle.
İlerle sağdan ilerle. beş altı yedi sekiz dokuz git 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 git.
Tamam.
Bir anda geri gel.
Tamam.
Bir anda geri gel yenilensin. Bire gel yenilendi yenilendi en başa gel.
Splash Boom diye biri var.
Tamam.
Ponçik var.
Yakında kim var?
Bak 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 Luz çıktı bak.
Kesiyor mu şu an? Bir bak.
Bak Luz çıktı bak.
En yakın Spalas mı sana? Ponçik Spalas.
Splash var. Aynen.
Oğlum nasıl oluyor?
Aha kesiyor bak kanka. Lust'u kesiyor bak adam. Kanka bunu G M yumrukla keser değil mi normalde?
Oğlum G M R ile kes. Ne oluyor oğlum?
Görünmez olarak.
Ne, bu ne oğlum?
Bu nasıl bir şey oğlum?
Allah Allah. Bu ne oğlum?
Ne alaka oğlum trolle? Kosp lan bu.
Kanka cosplay kanka bu.
Oğlum nasıl kod?
Cosplay bu kanka. Adam resmen respawn ediyor kanka. Nasıl cosplay?
Aa bak Gret attı bak bak Gret attı buraya da Gret attı.
Cosplay nasıl respawn etsin kanka yaratıkları?
Bak canı gidiyor bak. Gördün mü?
Allah Allah.
Heh.
Ne oluyor lan? Server kaç ora? Server kaçtasın?
Altar bir kanka. Altar bir, altar bir. Oğlum birisi var ya çok güzel game kıtlıyor da kim acaba? Çok merak ettim ya. Bak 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 Lust'lara bak bak.
Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel gem değil. Ben sana şöyle diyeyim. O adam elli milyar kasmıştır. Daha yeni haberimiz varsa o adam trilyoner oldu kanka. Söyleyeyim sana.
Bak bak bak.
Felankor var mıdır kanka, emin misin?
Evet. Bak Lust.
Oğlum adamın umrunda değil. Adam nasıl hala kesiyor?
Oğlum anlamadım ki.
Oğlum Entity neyin kafasını yaşıyor?
Bence bu kanka kesiyorlar zaten.
Ana ne oluyor lan?
Ben anlamadım.
Kesmiyor değil mi artık? Durdu değil mi?
Kanka kesiyor, nasıl kesmiyor ya? Dur bakayım.
Oğlum buraya grid atıyor mu normalde?
Saatlerce kesiyor.
Yani ne buraya atar mı?
Felo vardı demin diyorum. Bak başkası da görmüş Felo'yu.
İfşa. Ben size söyleyeyim ifşa.
Gerçekten ifşa beyler.
Kanka artık G M mi bilemeyiz kanka ama yani bir şeye dönüyor.
İfşa bir ipnelik dönüyor, ben size söyleyeyim.
Bunun böyle olmaması lazım. Böyle bir bug yok beyler. Bunun biri kutusunu alıyor, ben size söyleyeyim yani.
Evet evet, birileri kutu alıyor ondan, evet. Ve sen vuramıyorsun.
Yani bu ben vuramıyorum.
Beyler bak Felo olamaz. Yani Felo alttan drop geçerdi kanka ismi.
Biri altar, altar şu an C Z açık mı altar üçte?
Yani.
Bir bakabilir miyim?
Kesmeyi bıraktı mı adam?
Şu an bıraktı kanka kesmeyi.
Altar üçte C Z var mı?
Kanka bu altar bire geç kanka.
Aa bak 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 bak.
Orada devam eder kanka bu adam.
Aha bak.
Artık kimse. Belki
Bak bak bak.
Al, dur geliyorum Kaan, bekle. Bekle, video alacağız.
burası şu an altar bir mi kanka senin olduğun yer?
Bekle geliyorum.
Altar bir aynen.
Altar üçte C Z kapandı değil mi şimdi?
Yani bug olsa bile ben bunu anlamadım.
Bir dakika önce evet evet.
Biri bundan bir şey kıtlıyor arkadaşlar.
Ne oldu lan? Canım kaldı.
Allah Allah.
Tony şeyin yayınına baksana Kaan'ın.
Oğlum Tony.
Adam bosslar respawn ediyor. Şey kesiyor. Yani bosslar derken şeyleri grade'ler falan full. Lust.
Trollden taş atıyor olabilir mi derken şu trollden mi?
Kim?
Trollden niye taş atsın oğlum?
Yani G M yetkisi olan birisi.
Allah Allah.
Çünkü kendisi respawn ediyor. Ve kesiyor adam.
Oğlum chatten biri yazmış ki lan hile yok, bukta yaratıklar diyorlar.
Bak Gluton kesiyor. Bak Great çıktı buraya. Bak bu ölmeden buna gitmiyor. Biri bunu kesiyor oğlum. Anladın mı? Geçecek bir şey yani. Tek tek kesiyor.
Oğlum biri kesse bir şey soracağım. Bir saniye.
Dur yumruk atayım. He.
Tamam da saçmalık var ama bak. Biri kesse orada troll dönüyorlar. Sen oradasın. Neden devam etsin?
Kanka niye etmesin?
User disconnected from your channel.
Adam kıtladığını kıtlıyor belki şu anda.
Allah.
Abi bir report etsenize Entity'ye ya. Bak Gret geldi.
Kanka ilginç bir şey ya.
User disconnected from your channel.
Gerçekten eğer böyle bir şey varsa yazıklar olsun bu oyuna yatırdığım paraya yani, açık söyleyeyim.
Oğlum şimdi mantıklı düşün kanka. Biz çocuk değiliz. Yaşımız büyük, sağlıklı düşünen insanlarız. Sen G M olsan oraya atar mısın?
Ya G M atmaz ama bu bir bug kanka.
Atmazsın kanka.
Bunu bulmuşlar.
Yanlış anlama da ben gider suyun içine girerim. Bir Allah'ın kulu da bulamaz beni.
Ya kanka yeni bir tane harita açarım ya oraya giderim yani.
Ben G M'i suçlamıyorum.
Yani bir ipnelik var ya.
Mesela C R kapalı da, değil mi? Örnek. C R'de keser mesela. Örnek yani.
Kanka ben adım gibi eminim bundan drop atıyor. Anladın mı bu Great'ten Great'ten?
Kanka bence buklu ya. üç G B geldi.
Nasıl buraya nasıl bir bug'lu olabilir?
Bence buklu kanka. Buk var orada ya da biri kospla, biri kospla kesiyor. Başka bir ihtimal.
Kanka demin Felo gördüysen o zaman normal Felo saatinde olan Felo belki burada gözüküyordur.
Lan
Olabilir mi bu?
kanka
Nasıl bowl'da atılan dropların hepsi buraya mı düşüyor?
sana bir şey diyeyim.
Görüntü olarak kanka belki visual bak.
Onlar buklu bence. Niye biliyor musun?
Niye?
Söyleyeyim mi sana? Sen çünkü yaratığa vuramıyordun. Öyle bir şey olamaz.
Evet.
Yani yaratığa vuramadığın için buklu olduğunu düşünüyorum ben. Eğer bire atsa sen de vurursun. Anladın mı?
Yapamıyorum.
Senin vuramama gibi bir ihtimalin yok kanka.
Chat yazılarını kaldır, S S alıp bildirelim demiş. Kaldırdım kardeşim. Beyler on bin, on, on bin T L'lik çekiliş için ünlem çekiliş yazabilirsiniz bu arada, reklam yapayım.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Paşa kademe bir abone olmuş. İkinci ayını kutlamış. Paşacım ikinci ayın kutlu olsun. Paşa'nın V I P'liğini verelim hemen. Hemen Paşa'nın V I P'liğini verelim.
Garip lan bu amına koyayım.
Şey yok mesela, slot, slot falan yok. Aynen.
Abi çok saçma ya.
Hiç.
Aynen çok saçma. Yani bilmiyorum amına koyayım.
Kanka o buklu buklu.
Kanka burada bir drop bugladılar gibi düşünüyorum ben ya.
Şey mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Mesela şunu şu an adam başka bir slotta Vraç kesiyor. Tamam mı? Kestiği Vraç burada gözüküyor. Ya da kestiği grid burada gözüküyor.
Var burada bak, burası canı ölüyor.
Kanka onu test etmemiz çok kolay. Bire gireceğiz. Bir tane yaratık keseceğiz. Ee, Vraç. Vraç Kaan'ın yanına düşerse buk var. Anladınız mı?
Kanka bug olsa bile çift drop olabilir mi acaba?
Bak kankacığım. O yaratıklar buklu. O yaratıklara sen vuramıyorsun.
Ama ben vuramıyorum da kanka, biri drop alıyor olabilir belki.
Ben bence birinin drop alma ihtimali yok. Çünkü salak olman lazım. Ben şimdi böyle bir şey yapsam ifşalar mıyım? Ki niye oraya atayım Kaan? O yaratığı çıkaran adam Valek'le her yere girer amına koyayım.
Bilmiyorum güzelim. Ben gredi kesiyor.
Oğlum on üç Rap Raptor de diyor ya. Galerici Raptor'u on üçe at diyor. Atayım mı lan? Geçer mi lan on üç Rap Raptor? Oğlum altı milyar da bile koyulur mu ki? Gece. Bence
Kanka ben de vurabilirdik diye düşünüyorum ama vuramıyorum şu an.
Bunlar herhalde slottaki yaratıklar kanka.
slottakiler ya vurulmuyorsa.
Şu an grid dönüyorlarsa o zaman o grid şu an ölüyor biliyor musun?
Kaç var burada?
Öyle düşün.
Şu an bütün slotlarda kaç tane grid oluyor?
Niye?
üç.
Ama ne olursa olsun oyunun database'inde böyle bir şey yok.
üç tane mi oluyor kanka?
Böyle bir şey olmaması lazım kanka. Yani mide bulandırıyor, anladın mı?
Kanka tüm slotlarda kaç tane grid oluyor? üç tane değil mi? Şu an orada toplam kaç tane grid var?
B ile yumrukla canı iniyor demiş de öyle bir şey yok ki oğlum.
Kan.
Ha?
üç tane grid var değil mi?
Evet.
Ee, şeyde. Normal slotlarda.
Yani kanka üç, dört, üç olması lazım.
Senin bulunduğun yerde kaç tane grid var?
Kanka burada bilmiyorum. Buga, buga giriyor işte gelenler.
Say bir kanka, kaç tane grid var?
Gidelim, buga giriyor gelenler. Geldi, anlayamıyorum. Bak bunu kesiyor şu an. Burada beş tane falan var, altı tane.
Oğlum on üç rap Raptor atıyorum. Geldi lan. Geldi lan. Raptor on üç.
altı grade var, altı slot var demiş. Ya arkadaşlar belki de öyledir.
Evet evet.
Bug'dur sadece ama bildirin.
altı tane grid var evet. Human tarafındaysa.
Düzelsinler abi. Niye böyle bir görüntü olsun ki? Az önce iki saat önce felankor düştü mü?
Or
Peki Bowl'a? iki saat önce. Eğer felankor düştüyse onu da buraya atıyorsa demek ki Bowl'a düşen mobları buraya atıyor diyeceğim ama Great Bowl'a düşmüyor amına koyayım.
Kanka seksen liralık G B'yi nasıl kıtlayayım e, Kenju?
Abi bu oyunda her şey olur.
Nasıl katlayalım?
Arkadaşlar adamlar Folk'un içinde evin içine biliyorsunuz canavar çıkartıp coin kasıp bugladılar zamanında. D M'ler yaklaşanı banlıyordu. Hatırlıyor musunuz o olayı? Yani olabilir, ben güvenmiyorum. Lan dur bir kardeşim be. Yani ne oldu am?
Kanka saysana bir altı tane grid var mı orada?
Kankacım bak o yaratıklar buklu. Sen vuramıyorsan oyunda buk var. Sen vurabilsen tamam başkası atıyor derdim.
Gel.
Ama sen yaratığa dokunamıyorsun kan, böyle bir şey olamaz.
Allah Allah.
O yaratığı bak bende o yaratığı oraya atacak kabiliyet varsa eğer ben tamam bir bug olsa bile ben neden oraya atayım?
Bilmiyorum kanka. Kanka G M yapıyor demiyorum bunu. Belki bir bug bulmuşlardır.
Ben onu yapabiliyorsam duvarın içine de girerim, suyun içine de girerim değil mi? Grid atan adam chat istediği yere girer abi valekle. Adam grid atıyor, valek mi açamayacak? Öyle bir şey olamaz. Onlar bug'da o yaratıklar hepsi. Bence.
Hiç bilmiyorum. Zamanında şeyde çıkarttılar kanka. Çatır çatır para kastı adamlar. Folk'ta biliyorsun. O zaman niye Folk'ta çıkardılar onu da? Hadi açıkla lan. Murat. Ha?
Ne kanka?
Folk'ta canavar çıkartmışlardı önceden, hatırlıyor musun? Coin kasıyorlardı sürekli evin içine otuz çatıp.
Evet.
Tamam, orada niye eve çıkarttılar?
Ama onları sen de kesebiliyordun. Herkes kesebiliyordu.
Doğru. Yani G M yaptı demiyorum ama bilmiyorum kanka. Mide bulandırıyor yani. Gem fiyatlarından belli olur yakında. Tutar toplu bir şekilde gem satarlarsa fragment.